Evet arkadaşlar, bugün sizlere desteği tek elle nasıl kesebiliriz onu göstereceğim. Şu şekilde önce nasıl olduğunu göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağımız şey, desteği bu şekilde alıyoruz. <clears throat> üç tane parmağımız bir yanında, baş parmağımız bir yanında ve işaret parmağımız da desteğin altında. Sonra baş parmağımızla desteğin bir kısmını seçiyoruz şu şekilde ve seçtiğimiz kısımdan itibaren desteği aşağıya bırakıyoruz. Deste aşağı geldikten sonra şu şekilde işaret parmağımızı kullanarak desteği şu şekilde yukarıya doğru ittiriyoruz. Ve bu sırada baş parmağımızla diğer desteği bırakıp yukarıya doğru çekiyoruz. Bir kez daha göstereyim. Şöyle kestik, baş parmağımızla desteğin bir kısmını aşağı bıraktık. Aşağıdaki serbest olan işaret parmağımızla desteği yukarıya doğru itiyoruz. Bu sırada şu parmağı buradan bırakıp sadece şuradaki üç parmağımızla diğer desteği tutuyoruz ve baş parmağım, işaret parmağımızla biraz daha ittirip şu şekilde çekerek tamamlıyoruz.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.